Merhaba arkadaşlar, ben Melike. Bugün sizlerle beraber ne yapacağız arkadaşlar? Bugün sizlerle beraber Melike Zeynep kanalımıza hoş geldiniz. Bu arada bugün sizlerle beraber bir günlüğüne mutfakta kalacağız. Evet, bir günlüğüne mutfakta kalacağız. Evet, şimdi paşam, yani siz bunu az sırada göreceksiniz. Mesela 5 dakika, 10 dakikada göreceksiniz ama ben bunu 24 saat içerisinde, yani bir gün içerisinde yapacağım. Bir gün içerisinde de olmayabilir. Neyse, şimdi videomuza geçelim. İlk öncelikle ben buradan cips almak istiyorum. Burada cipsim var. Dur. Evet, cipsimiz var burada. Hemen şuraya koyalım. Ağzımda sakız var. Dibinde kalmıştı. Kaç tane falan. Hemen bak, devam ediyorum şu anda. Evet, bir günlüğüne mutfakta kalma vlogu çekiyorum. Gelecek mi?
Kalırım.
Evet, videomuzda Zeynep de var. Kola içeceğim. Bardakları getiriyorum ben.
Bana da getir.
Tamam. Cipsi çıkarsan oradan. Cipsle beraber yiyelim. Ben sizi şuraya alayım arkadaşlar elinizi. Burası birazcık geniş olsun. Arkadaşlar bu arada video şimdi kapanırsa özür dilerim. Şimdiden bay bay diyeyim. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın.
2 saat mi olmuşlar?
Hayır. 2 dakika. Ah! Açılmıyor. Bu cipsten demedim ki.
Ha.
Ama arkadaşlar bu cipsten. Buradaki patates cipsinden dedim ben. Çok az var ama. <laughs> Burada hep çikolataymış. Çöpünü de buraya atmış. Salak.
O anneanneme verdim.
Anneannem de Aleyküm selam. Ben yiyorum böyle. Bir şey olmaz. Yenilir. Yenilir.
Aleykümselam. Geldin mi? Koy sen.
Ablam oruçlu olduğu için biraz utandı.
<laughs> Ablam oruçlu olduğu için biraz utanmış. Evet, neyse, tamam, okey. Bak cipsiden çok yemiyoruz. Çünkü yani annem nerede yiyecek? Hatta annemin ne kadar kalmış ki?
Bayağı var işte.
İlk önce yemeğimizi yiyeceğiz. Yemeğimizi yiyelim.
Bismillah dedim mi?
Demedim.
Lan yemek yok ki bunun içinde. Bunu kim yiyecek?
Cipsi işte. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar şu andan itibaren video kapanırsa abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay demek istiyorum yani kapanırsa yapacak bir şey yok. Belleğe de olabilir yine. Abi bir şey demeyi unuttuk. Oruçlu olanlar bu videoyu izlemesin. <laughs> Oruçlu olanlar bu videoyu izlemesin. İftardan sonra gidip bakkaldan alırsınız. O zaman da bakkallar kapanıyor. Bir gün de oruç tutmayın ya.
Aga be.
Şaka yapıyorum. Hem bir gün de oruç tutmayın dedim ya. Şaka yaptım şaka. Tutun tutun.
Ayıp.
Benim
Ayıptır, günahtır.
siz niye tutmuyorsunuz diyeceksiniz. Biz de bugün bir şey yemedik. Hiçbir şey yemedik. Sevdiğimiz bir şey yoktu yani. Neden sonra ne yenilebilir ki yani? O yüzden tutmadım. Aslında tutabilirdim. Hiçbir şey yemesem de tutabilirdim. Ama sosis vardı. Sabah kahvaltıda. Onu yemeden duramadım yani. O yüzden oruçlu olanlar bu videoyu izlemesin ya.
Yapma yapma. Oruç tutuyorsanız bu videodan hemen çıkın bence yani. Ben ne söylemez ya.
Annem dün akşam şey yapmış yemekte. Et yapmış, içine de şey koymuş.
Bezelye nasıl?
Bezelye koymuş, havuç koymuş. Ben onu yer miyim? Yemem. Ama içli köfte yapmıştım. Onu yemiştim. Ama bir tane. Neden? Çünkü doymuştum. Ne vardı? Pilav ve patates yemeği vardı.
Birazdan yemeğimiz bitecek. Ama dişim içine yiyecek.
Döktüm mü?
Üstüme girdi, Allah cezanı vermesin ben.
Kamerayı biraz daha arkaya çek.
Hayır.
Benim içime girmemişti. Arkadaşlar 2 dakika tavanı göreceksiniz.
Huylanıyorum ben böyle cips yerken. Dökülünce. Bakın bu kola nasıl içilir biliyor musunuz? Bakın böyle içilir. Allah Allah. Zor tuttum. Anam içine gidiyor. Ben bilmem ya.
İçme.
Anne. Görüşürüz arkadaşlar kapanırsa.
Evet, görüşürüz arkadaşlar kapanırsa. Tamam. Şimdi buraları toparlayacağız. İlk önce ben elimi yıkıyorum.
Ben